Evet, video yayınlamayalı yaklaşık bir asır oldu. Aranızda hala beni hatırlayanlar varsa herkese yeniden selamlar. Dün itibariyle, yani 10 Haziran 2024 tarihi itibariyle Apple yeni işletim sistemlerini görücüye çıkardı. iOS 18, iPadOS 18, watchOS 11 ve macOS 15 gibi sürümler şu anda geliştiriciler ve geliştirici hesabı sahipleri için kullanılabilir durumda. Bu video iOS 18 genelinde ne gibi yenilikler geliyor, ne gibi kişiselleştirme seçenekleri bize sunuluyor, onlara hızlıca bir bakış şeklinde olacak. Lafı çok uzatmadan hemen başlayalım. İlk olarak önemli olduğunu düşündüğüm ve Apple tarafından aslında kullanıcıların isteğine bir cevap niteliğinde olan bir yenilikten bahsedelim. Uygulama kilitleme. Biliyorsunuz iPhone genelinde uygulamaları kilitleme seçeneğimiz mevcut değildi. Tabi günümüzde artık oldukça farklı uygulamalar var. Bunlar sosyal medya uygulamaları olabilir, mesajlaşma uygulamaları olabilir ya da farklı farklı uygulamalar olabilir. Başkalarının görmesini istemediğiniz uygulamalar telefonunuzda yüklü olabilir. Çok da doğal bir durum aslında. Bu özellik sayesinde, uygulama kilitleme özelliği sayesinde artık iPhone'larınızdaki uygulamalara Face ID ile bir kilit ekleyebilme şansına sahip olacaksınız. Örneğin WhatsApp uygulamasına gittiğimde ana ekranda basılı tuttuğumda üst tarafta şu anda Türkçe çevrilmemiş Face ID iste diye bir seçenek var. Yani kullanıcı bu uygulamayı açmak istediğinde ondan Face ID ile bir onaylama adımı isteyecek. Buna bastığım zaman burada şu anda Türkçe çevrilmemiş olan bu menü başlıklarında şunu diyor. Bu uygulamayı açmak istediğimde benden Face ID taraması iste. Alttaki seçenek ise benden Face ID taramasını iste, ancak buna ek olarak bu uygulamayı şu anda bulunduğu yerden kaldırıp gizli uygulamalar klasörüne taşı. Örneğin bunu size göstermek adına ikisini de aktif edeyim. Bunu gizlediğinizde tabii bu şekilde uygulamadan herhangi bir bildirim alamayacaksınız bu arada. Bunu da aklınızda bulundurun. Uygulamayı gizle diyorum. Şu anda bulunduğu yerden uygulama kaldırıldı ve nereye gitti biliyor musunuz? En arkadaki uygulama arşivinde ve en altta gizli diye oluşturulan bir sekme var. Orada tabii bu klasör içindeki uygulamalar gösterilmiyor. Ve burada da uygulamaya basarak yeni bir Face ID taraması sonrası uygulamaya giriş yapabiliyorum. Tahmin ediyorum birçok kişi hemen hemen birçok uygulamasına bu özelliği atayacak ve kullanmaya başlayacaktır. Oldukça gerekli bir güncellemeydi. Bu sürümde bence önemli olarak sayabileceğimiz güncellemeler arasında ilk sıraları alacaktır. Peki uygulamayı buraya taşıdıktan sonra tekrar masa üstüne geri almak istersem ne yapıyorum? Üzerine basılı tuttuğumda ana ekrana ekle diye bir seçenek var. Buraya bastığımda ise diyor ki bu uygulama artık gizlenmeyecek. Yani masa üstünde görünecek ve uygulamayla ilgili bildirimleri de almaya devam edeceksin. Gizlemeyi iptal ediyorum ve masa üstünde boş bir yere getiriyor. Ben onu tekrar istediğim yere ana ekranıma taşıyorum.
Sosyal medyada biraz da dalga konusu olan ve haksız da sayılmayan bir diğer özellik ise aslında ana ekrandaki ve kilit ekranındaki kişiselleştirmelerle alakalı. Birçoğunun da tabii klasikleşmiş hale gelen Android'de 200 yıldır var denilen özellikler iPhone'da da kullanıcıların beğenisine sunuluyor yavaş yavaş. Nedir bunlar? Örneğin ana ekrandaki uygulamalarınızın renklerini değiştirebilme ya da uygulamaları istediğiniz yere taşıyabilme imkanına sahip olacaksınız. Şöyle bir şey yapalım. Boş bir yere gidelim. Üst tarafta düzenle seçeneği var. Buraya girdiğinizde özelleştir seçeneğine tıklıyorsunuz ve alt tarafta gördüğünüz gibi otomatik, koyu, açık ya da hafif renkli diye seçenekler görüyorsunuz. Otomatik elbette günün belli saatlerinde kendi kendine değişen bir sistemle alakalı, bildiğiniz gibi kullanıyorsunuz zaten bunu. Ben açık kullanıyorum uzun zamandır. Gözlerle alakalı şikayet yaşayınca koyu modda uzun zaman kullanım sonrası tekrar açık moda geri döndüm. Ya da burada hafif renkli seçeneğini seçebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi uygulamaların hepsi aynı renge bürünüyor. Bu renkleri buradan bu skala üzerinden istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Gözünüze hangisi hoş geliyorsa onu kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda renk yoğunluğunu da alt taraftan ayarlayabiliyorsunuz. Yani bu bilemiyorum ne kadar ilgi görecek. Yani kullanacak olsam muhtemelen siyah beyaz tarzı yakın, yani renkleri oldukça azaltılmış bir modda kullanırım diye tahmin ediyorum. Buradaki renkler yetmiyorsa size buradaki renkler şuradaki bu renk kopyalama araç takımını seçerek ekran üzerinden istediğiniz bir rengi de alabiliyorsunuz ve o renge bürünüyor. Bu şekilde bir kişiselleştirme imkanı var. Uygulama simgeleri büyük ve küçük olarak, şunu normale bir çevirelim, insan moduna dönelim. Bu uygulama simgeleri de burada küçük ya da büyük olarak değiştirilebiliyor. Fark ettiğiniz gibi büyük olarak seçildiğinde uygulama isimleri ekrandan kaldırılıyor. Büyük simge seçildiğinde yazı için ayrılmış kısımda simgeye ekleniyor ve o alan o şekilde değerlendiriliyor. Ana ekranda bir uygulamayı farklı bir yere taşımanız da mümkün olacak. Örneğin bunu arka plana atalım yeni bir sayfaya. Oraya başka bir uygulama daha getirelim ve bu köşeye bırakalım. Bu uygulamaları istediğiniz yere sürükleyip bırakabiliyorsunuz. Şöyle bir şey var. Yani bunu sürükleyip bıraktığınız yer 1, 2, 3, 4 ya da bakalım 5 tane mi? Buradaki gibi 4 tane. Yani 4 tane sütun olarak burayı değerlendirirseniz yan yana ya da o sütun üzerinde alt alta koyabiliyorsunuz. Yani böyle gideyim diye şurayı ortaya bir yere bırakayım dediğinizde oraya bırakamıyorsunuz. Tabii belli bir şablonu var hala. Sadece Belirlenen alan içerisinde istediğiniz yere sürükleyip bırakabiliyorsunuz. Ana ekrandaki bir başka değişiklik ise aslında widget'ların, yani yer simgelerini buradan çok basit bir şekilde ana ekrana ekleyebiliyorsunuz. Yani menüye gidip oradan bu tarafa aktarmanıza gerek kalmadan, örneğin hava durumuna basılı tuttuğumda burada bir menü beliriyor ve şu anda simge konumunda gördüğünüz gibi. Ben bunu istersem küçük bir widget haline, yer işareti haline çevirebiliyorum. Hatta buna basılı tuttuğumda biraz daha büyütebiliyorum. Basılı tutup farklı bir hale getirebiliyorum. Hepsini direkt olarak uygulamanın üzerine basılı tutarak halledebiliyorum. Bunu istemezsem tekrar da simge haline getirip orada kalmasını sağlayabiliyorum. Bunu bir yer işareti haline getirdiğimde, bir widget haline getirdiğimde ise gördüğünüz gibi sağ alt tarafta bir tutup çekme sembolü görüyorsunuz. Bunu bu şekilde de büyütebiliyorsunuz. Sizin yaptığınız, çektiğiniz boyuta göre de içerik tabii ki değişiyor. Kullanışlı bir hale getirilmiş ve kullanıma sunulmuş. Tabii bunu bu haldeyken daha da küçültüp gördüğüm kadarıyla şu anda bir simge moduna getiremiyorum. Onun için bu moddan çıkıyorum. Basılı tutup simge haline tekrar getirebiliyorum. Kilit ekranı ile ilgili güncellemelerden de bahsedeceğim size ama şöyle bir detay göstereyim. Şu butona bastığım zaman ekranın şu kısmına dikkat etmenizi rica ediyorum. Gördüğünüz gibi orada bir animasyon beliriyor ya da şu taraftan yaparsam sanıyorum ekran açıkken daha iyi anlaşılacak. Bastığım yerlerde ekran üzerinde bir görsel geri bildirim var. Küçük bir detay ama hoş görünüyor. Bu da bu sürümle iPhone'lara eklenen bir özellik. Özellik mi artık bir görsel şölen mi, nasıl adlandırırsanız. Ana ekranda, kilit ekranında daha doğrusu artık özelleştir dediğimizde arkadaşlar sol alttaki ve sağ alttaki bu iki klasik simge, yani sol tarafta el feneri, sağ tarafta kamera simgesi yıllardır var biliyorsunuz. Bunlar artık değiştirilebiliyor. Buraya tıklayarak envai çeşit uygulama ya da özellikten birini seçip buraya atayabiliyorsunuz. Bununla alakalı oldukça uzun zamandır fazla bir istek vardı. Bunu neden değiştiremiyoruz gibi. Buna da bir cevap olarak iOS 18'de bu özellik sisteme eklenmiş. Buraya istediğiniz herhangi bir şey ekleyebiliyorsunuz. Buraya hatta uygulama da ekleyebiliyorsunuz. Şurada buradan bir uygulama seçtiriyor size. Örneğin X diyelim. Basalım. Ve ana ekranda sol alt tarafta müzik tanıma, sağ alt tarafta X uygulaması şeklinde şu anda seçtiğim uygulamaları görebiliyorum. Bunu açmak için tabi basmanız değil, basılı tutmanız lazım.
Ve direkt olarak sizi uygulamanın içine gönderecek. Bir başka yenilik ise denetim merkezi ile alakalı. Denetim merkezini açtığınızda artık farklı bir görüntüyle karşılaşacaksınız. Bizim alışık olduğumuz denetim merkezi görüntüsünden biraz daha farklı gördüğünüz gibi burada. Ve bu ekranda bizim tab ya da Türkçesi sekme olarak adlandırılabilecek bir düzen görüyorsunuz. Sağ tarafta 3-4 tane başlık altında menüler görüyorsunuz. Bu bizim standart alışık olduğumuz denetim merkezi. Aşağı çektiğimde şu anda çalınan şarkı, bir daha aşağı çektiğimde ev uygulaması ile alakalı detaylar karşınıza geliyor. Ve en altta da bağlantılarla alakalı menüye ulaşabiliyorsunuz. Tasarım olarak biraz farklı gördüğünüz gibi. Tabi buradaki menüler aslında burada da mevcut. Örneğin bağlantılar menüsüne ulaşmak için yine sol üst tarafa basılı tuttuğunuzda aynı menüye geliyorsunuz. Ama burada kısa yol şeklinde direkt olarak sizi oraya atan bir sistem de mevcut. Buraya basılı tuttuğunuzda gördüğünüz gibi yine az önce ana ekranda gördüğünüz simgeleri büyütebilme seçeneği de mevcut direkt olarak burada bu ekran üzerinde. Burada ev ile alakalı detayları büyütüp ortaya getirebiliyorum. Diğerleri de kendini buna göre ayarlıyor. Buraya eklediğiniz bir, örneğin şunu ekleyelim. Eklediğiniz şeyler alt tarafta ikinci sayfa şeklinde burada görünüyor. Gördüğünüz gibi az önce sadece bir favoriler diyebileceğimiz kısım vardı. Şu anda onun altına bir tane ikinci bir sayfa eklendi. Bunu buradan kaldırdığım zaman elbette bu ikinci sayfada buradan kaldırılmış olacak. Evet, tahmin ediyorum 3-4 senedir piyasada olan ancak Türkçe desteği gelmeyen bir özellik de artık iOS 18 ile kullanıma sunuldu. Bu da Türkçe kaydırarak yazma özelliği. Biliyorsunuz daha önce farklı dillerde bu özellik kullanıma sunulmuştu ancak Türkçe desteği yoktu. Artık Türkçe dilini seçtiğinizde yazmak istediğiniz uygulamada kaydırarak, bunu da öğrenmem lazım bu arada, yazma mümkün olacak. Bu kadar. Evet, hayırlı olsun. Birçoğunuz bu sistemi kullanıyor eminim. Farklı farklı klavyeler yüklemek zorunda kalıyorlardı bu özelliği kullanabilmek için. Artık iOS dahilinde bu özellik dahili olarak sistemlere eklenmiş durumda. Tabii acaba burada bir sınır getirilecek mi? Yani iPhone'un belli bir modelinden sonra mı bu desteklenecek? Onunla alakalı bir bilgim yok şu anda ama en azından güncel telefonlar için bu özelliğin sistemlere ekleneceğini söyleyebiliriz sanırım. Mesajlarla alakalı bir güncelleme var. Artık mesajlarımızın belli başlı kısımlarına metin efektleri ekleyebiliyoruz. Yazı efektleri ekleyebiliyoruz. Örneğin şuraya basit bir mesaj yazalım. Bu arada bunu kaydırarak da yazabiliriz değil mi? Mutlu yıllar dedim. Bu mutlu yıllar kısmını seçtiğimde sağ tarafta bir simge görüyorsunuz. Buraya basıyorum ve bu mutlu yıllarla alakalı kısma bir efekt eklemek istiyorum. Ne yapayım buraya? Mesela Şöyle bir şey koyalım. Baş sallama diye adlandırmışlar. Gördüğünüz gibi ekranda bu efekt direkt olarak görülebiliyor. Sallamaya bastığımda ya da her neyse hangisine basıyorsanız basın. Burada bu uygulamanın, bu metnin daha doğrusu bir efektle süslendiğini göreceksiniz. Bunu gönderdiğinizde elbette karşı tarafta da yine aynı şekilde bu efekt görülecek. Bu arada bu mesajların üstüne basarak, basılı tutarak bu tap back denilen bir reaksiyon ekleme özelliği var <laughs> hali hazırda. Şu anda oldukça renklendirilmiş gördüğünüz gibi bu simgeler. Buraya artık istediğiniz farklı bir reaksiyonu da ekleyebiliyorsunuz. Bunun için istediğiniz bir simgeyi seçip buradan onu reaksiyon olarak mesaja ekleyebiliyorsunuz. Absürt bir şey buradan seçelim. Herhangi bir şey seçelim daha doğrusu. Bunu direkt olarak seçtiğiniz mesaja ekleyebiliyorsunuz. Daha önce bunun farklı bir yöntemi vardı aslında. Tam olarak bu şekilde çalışmasa da örneğin buradan bir simgeyi alıp taşıyıp üzerine de bırakabiliyordunuz ama bu bir cevap niteliğinde oluyordu. Buradaki gördüğünüz animasyon olmuyordu. Neyse, biraz daha geliştirilmiş diyebiliriz. Bunların dışında çok daha önemlisi aslında zamanlanmış mesaj gönderme özelliği de artık iOS 18 ile sistemlere entegre olmuş durumda. Daha doğrusu olacak. Şu anda beta kullanmayanlar için yanlış bir ifade kullanmış olmayalım. Sol alttaki artı simgesine bastığınızda, biraz aşağıya kaydırdığınızda sonra gönder diye bir seçenek görüyorsunuz burada. Buraya bastığınızda mesajın gönderileceği tarihle alakalı, saatle alakalı size burada bir seçenek sunuluyor. Örneğin basit bir mesaj yazalım ve saat kısmına tıklayalım. Bugün saat 16.45'te bu mesajı göndermesini istiyorum mesela. Buraya basıyorum ve aşağı çektiğimde sonra gönder bugün 16.45 şeklinde burada bir mesaj beliriyor. Ve bu mesaj gördüğünüz gibi şu anda noktalı bir çerçeveyle gönderiliyor. Bu da demek oluyor ki henüz gönderilmedi. Gönderildiğinde kişi tabii ki iPhone kullanıyorsa burası gibi mavi bir arka plana sahip olacak. Zamanlamış olduğunuz bu gönderiyi düzenle butonuna basarak örneğin mesajı şimdi gönder seçeneğini de seçebiliyorsunuz. O anda mesajı gönderiyor ya da saati düzenle dediğinizde elbette saat dışında tarihte düzenleyebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz bir tarihi, istediğiniz bir saat seçip durumu güncelleyebiliyorsunuz. O da alt tarafta yaptığınız güncellemeyi direkt olarak kabul ederek gönderi tarihini o şekilde düzenliyor. Hesap makinesiyle alakalı bir güncelleme var burada. Evet, iPadOS'e de geldi bildiğiniz gibi, oldukça gelişmiş bir hesap makinesi geldi iPadOS'e. Ancak iPhone'daki hesap makinesi de bazı yeteneklere kavuştu. Bunlardan önemli olanları şu alt tarafta tıkladığınızda görüyorsunuz. Temel, bilimsel matematik notları ve dönüştür şeklinde seçenekler mevcut. Temel zaten bizim alıştığımız, bildiğimiz hesap makinesi.
Matematik notları ise ilginç. Burada sizin yaptığınız, elle yazdığınız notları otomatik olarak hesaplıyor. Burada tabii özellikle iPad'de kalemle yazdığınız, kalem ve iPad kullanarak yaptığınız işlemlerde öğrenciler için muhtemelen oldukça faydalı olacak. Buradan alt taraftan şöyle bir işlem yapalım, basit bir şey yapalım. Buraya eşit koyduğum anda sağ tarafta bu hesaplamayla alakalı sonucu bana ekrana getiriyor. Elbette buraya sadece 2 artı 2 kaç diye yazmak durumunda değilsiniz. Buraya farklı matematik işlemleri de yapabiliyorsunuz. Örneğin şöyle bir şey yazdığınızda bununla alakalı cevabı size direkt olarak ekranda gösteriyor. Bunu biraz küçültürsek sanıyorum cevabı da yan tarafta göreceğiz. Evet, biraz silik görünüyor şu anda ekranda ama cevap orada. Ben bunu kafadan attım. Bu doğru bir <laughs> matematiksel hesaplama yöntemidir. Ondan bile emin değilim ama gördüğüm kadarıyla benim bu yaptığım işleme cevap veriyor ve orada bu sonucu bana gösteriyor. Bunun dışında temele bir geri dönüş yapalım. Dönüştür kısmı var. Bu dönüştür kısmı elbette para birimleri arasındaki değişimi sağlıyor. Buradan euro ya da Türk lirası seçelim. 10.000 Türk lirası dediğimizde 308 Amerikan dolarına karşılık geldiğini görüyorsunuz. Buradaki swap yani değiştir, birbiriyle değiştir butonuna bastığınızda ise aslında 10.000 Türk lirasını aşağıya alıyor. 10.000 USD yapıyor. Onun Türk lirası karşılığını veriyor. Yani Türk lirasıyla USD'nin yerini değiştirmiyor. Böyle bir değişiklik yapıyor burada. Tabii bu arada bu güncelleme, notları açalım. Sistem genelinde kullanılabiliyor. Yine buraya 2 artı 5 kaç dediğiniz zaman bununla alakalı, evet anlamadı. Solve dedim. Çöz dedim bunu. Ben herhalde biraz yamuk yazdım. Onunla alakalı bize de geri bildirimi yine burada yapıyor. Basıyoruz ve bununla alakalı sonucu ekranda gösteriyor. Notlarla alakalı bir başka yenilik ise aslında burada ses kaydı yapıp bu ses kaydını aslında metne çevirebiliyor olması. Sanıyorum Türkçeyi şu anda desteklemiyor. Ses kaydı yap diye bir seçenek var gördüğünüz gibi. Buradaki ataş simgesine tıkladığım zaman, ataştı değil mi bunun adı? Attachment, ataş simgesi diyelim. Yanlışsa kusura bakmayın. Ses kaydı yap dediğimde bir test yapalım. Merhaba, bu basit bir ses kaydıdır. iOS'in yeniliklerini test ediyoruz. Bitti dediğimde burada alt tarafta normalde bir metin yazması lazımdı. Metin belirmesi lazımdı. Herhangi bir şey yok. Peki bunu farklı bir şekilde yapalım.
Hallo, wir testen iOS 18 und schauen, ob unsere Stimme auf Text umgewandelt wird. Özetle az önce söylediğim şeyin aynısını söylediğim gibi. Yani sesimi metne çevirip çevirmeyeceğini merak ettim. Şu anda yapmadı bu işlemi. This is just a test. We are testing iOS 18. Burada da gelmedi. Evet. Burada normalde bir transkript yazması lazımdı ekranda. Görünmedi. Şöyle bir şey yapalım isterseniz. Gidip telefon dilini değiştirelim. Dil ve bölgeden İngilizceye bir geçiş yapalım. Evet, telefon dilini şu anda İngilizce yaptık. Tekrar Record Audio kısmına girip bir kayıt daha yapalım. Hi, this is just a text message. We are testing iOS 18. Gördüğünüz gibi alt tarafta transkript yazdı ve benim az önce sesli olarak söylediğim şeyi de metne dökmüş oldu. Peki şimdi telefon İngilizceyken Türkçe konuştuğumuzda ne yapacak? Merhaba, iOS 18'in yeniliklerini test ediyoruz. <laughs> Mahaba, evet, gördüğünüz gibi benim İngilizce konuştuğumu düşünerek onları metne dökmeye çalıştı ancak elbette İngilizce konuşmuyordum. Yani şu anda Türkçe desteği olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz sanırım. Erişilebilirlik seçeneklerinde de ilginç bir özellik var. Göz takibi özelliği. Erişilebilirlik menüsüne girdiğinizde fiziksel ve devimsel menüsü altında göz takibini göreceksiniz. Burada bunu aktif ettiğinizde ekrandaki noktayı takip etmeniz isteniyor. Ben şu anda biraz çaprazdan bakıyorum. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Şu anda gözlerimle ekrandaki noktayı takip ediyorum. Sistem böylece benim gözlerimin hareketlerinin ve mesafesinin bir kaydını yapıyor tahmin ediyorum. İşlemi bitirdi şu anda. Evet. Şu anda gözlerimle menüler arasında geçiş yapabiliyorum. Gittiğim menüde biraz beklediğim zaman da o menüyle alakalı işlemi yapıyor. Yani o menü üzerinde biraz beklediğim zaman o menüye giriş yapıyor. Şimdi ayarlara gidip orada biraz bekliyorum.
Ve geri dönüyor. Aşağı iniyorum. Genel sekmesine ulaşıp bekliyorum. Oradan geri gidiyor. Tekrar ayarlara gidip orada biraz gözümü sabit tutuyorum ve ayarlara basıp oradan geri dönüyor. Evet, ilginç bir özellik gerçekten. Tahmin ediyorum çok kullanışlı olacak. Bir takım engelleri olan insanlar için bazı engelleri aşmasına yardımcı olacak. Erişilebilirlik menüsüne giriyorum tekrar. Gözümde paralel elbette şu anda sistem arasında geçiş yapıyor. Kapatıyorum ihtiyacım olmadığı için ama böyle bir özellik de sisteme eklenmiş durumda. Faydalı olacağını düşünüyorum. Şu anda beta aşamasında çok iyi çalışmıyor olabilir ama denemek isteyenler için fena da görünmüyor açıkçası. Ayarlar menüsüne girdiğinizde burada bir takım toparlamalar yapıldığını görebiliyorsunuz. Nedir bu toparlamalar? Örneğin burada alt tarafta biliyorsunuz bu liste oldukça uzundu. Ayarlara girdiğinizde sayfalarca çevirebiliyordunuz. Çünkü uygulamalar oldukça fazla yer kaplıyordu. Şimdi uygulamalar için bir başlık oluşturulmuş burada. Sistem ayarlarına buradan ulaşıyorsunuz ve uygulamalar bazında değişiklik yapmak istediğinizde uygulamalar sekmesine giriyorsunuz ve burada alfabetik olarak sıralanmış uygulamalar arasından istediğinizi seçip ilgili ayarları buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Böylece genel ayarlar sekmesinde sayfalarca aşağı kaymanıza gerek kalmıyor. Bir değişiklikse, bir başka değişiklikse örneğin genel kısmına girdiğinizde bu menünün en başında bu başlık altında bulabileceğiniz şeylerle alakalı basit bir özet var. Yani buraya girdiğinizde evet burada neler yapabilirim ile alakalı bir takım bilgiler konulmuş. Ya da iCloud'a girdiğinizde buradaki menüye girdiğinizde burada da oldukça derli toplu bir görüntü olduğunu fark ediyorsunuz. Size özet şeklinde bilgilerinizi aktarıyor burada. Simgeler şeklinde çevirmişler. Menüleri liste halinde değil de bu şekilde derli toplu bir halde sizlere sunuyorlar. Ücretli üyelik sahipleri içinse iCloud Plus kullananlar için örneğin Subscriber Edition diye bir simge de koymuşlar buraya. Diğer arkadaşlarda nasıl görünüyor bilmiyorum. Böyle bir şey var mı? Yani Standard Edition mi yazıyor ya da hiçbir şey mi yazmıyor? Onu siz cevaplarsanız sevineceğim. Telefon uygulamasında bir yenilik var aslında. Mesela burada yazdığınız numaralarla alakalı listenizdeki kişileri size burada gösterebiliyor. Örneğin 533 diye yazdığımda onunla alakalı 32 kişi daha var elbette burada ama size numaraları gösteremiyorum tabii. 533 ile bağlantısı olan telefon numaralarını burada bana listeliyor otomatik olarak. Yani bir numaranın tamamını hatırlamıyor olabilirsiniz. Belli başlı birkaç numarası aklınızdadır. Onu yazdığınız zaman o numaraya ait, yani telefon numarasında o rakamlar bulunan kişileri size burada listeliyorlar gördüğünüz gibi.
Sisteme eklenen yeni bir uygulamamız daha var burada. Bu da Parolalar uygulaması. Parolalar uygulaması gördüğünüz gibi çok daha derli toplu bir görselle şu anda bize sunuluyor. Burada işte kablosuz ağ bağlantılarıyla alakalı şifrelerinizi, geçiş anahtarlarınızı, uygulamalarla alakalı kodlarınız varsa, eğer uygulamalarınız burada sizin ayarladığınız kodları size sunabiliyorsa sistem içerisinden buradan onları da görebiliyorsunuz. Ya da güvenlik uyarıları, gördüğünüz gibi 148 tane güvenlik uyarısı muhtemelen bir siteden fazla sitede kullanılıyorsa onunla alakalı size uyarı verebiliyor. Ya da örneğin şifreniz bir sızıntıda yer almışsa onunla alakalı da size burada bir uyarı gösteriyor. O şifreleri değiştirmenizi ve aynı şifreyi iki adet sitede kullanmamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Benim durumum burada biraz farklı, detay vermeyeceğim ama zaman zaman girip ben de eksik gördüğüm noktaları düzeltiyorum. Sol alt tarafta bir simge görüyorsunuz. Buraya bastığınızda ise paylaşılan parolalar ve geçiş anahtarları ile alakalı işlemleri yapabileceğiniz menüye ulaşıyorsunuz. Güvenilir kişi ekleyebiliyorsunuz, paylaşacağınız insanları seçebiliyorsunuz ve tabii ki bunların kontrolü de hepsi sizin elinizde oluyor.
Evet arkadaşlar, videoyu çekerken ne eklemeyi unuttum? Tabii en önemli güncellemelerden bir tanesi olan fotoğraflar uygulaması ile alakalı güncellemeyi, onunla alakalı size hızlı bir bilgi araya sıkıştırıyorum. Evet, fotoğraflar uygulaması aslında kullanım alışkanlıklarımızı değiştirecek cinsten bir güncelleme ile geldi. Daha önce alışık olduğumuz dosyalama, klasörleme düzeni şu anda burada tamamen değişmiş durumda. Üst tarafta gördüğünüz gibi çekilen tüm fotoğraflar ilk olarak karşımıza çıkıyor. Burada özelleştir seçeneğimiz var. Özelleştir seçeneğine gittiğinizde buraya farklı klasörler ekleyebiliyorsunuz ya da mevcut klasörleri buradan kaldırabiliyorsunuz. Örneğin öne çıkan fotoğraflar, öne çıkan anılar, favoriler, videolar gibi klasörleri, başlıkları buradan kaldırıp yenileriyle değiştirebiliyorsunuz. Yine alt tarafta koleksiyonlar başlığı altında işte görmek istediğiniz anıları buraya ekleyebiliyorsunuz ya da görmek istemediğiniz başlıkları yine buradan kaldırabiliyorsunuz. Burada mesela normalde fotoğraflar kısmında üst tarafta bir seç simgesi vardır. Fotoğrafların tamamını seçebilmek için ya da bazılarını şu anda göremiyorsunuz. Bunu bu menüyü aşağı çektiğinizde seç aktif hale geliyor ve ondan sonra fotoğraf seçimini gerçekleştirebiliyorsunuz. Normalde bu şekilde yukarı gittiğinde, yani menü pozisyonundayken elbette öyle bir seçenek burada görünmüyor. Alt tarafta gördüğünüz gibi günlere indirgenmiş bazı albümler görüyorsunuz. İşte yakın tarihte çekilmiş fotoğrafları burada gruplayarak sizlere sunuyor. Yine alt tarafta kişiler ve evcil hayvanlar başlığı altında albümde tanıdığı yüzleri burada belli gruplar halinde, koleksiyonlar halinde size sunabiliyor. Anılar kısmı var burada gördüğünüz gibi farklı yerlerde ya da farklı zamanlarda çekilmiş fotoğraflarla alakalı, videolarla alakalı anılar oluşturarak burada yine alt tarafta size başlıklar altında sunabiliyor. Evet, oldukça Detaylı bir albüm düzeni var burada. Ortam türleri, diğer vesaire. Oldukça fazla özelleştirme imkanı var. Muhtemelen kullandıkça siz de yeni yeni şeyler keşfedeceksiniz benim gibi. Bir başka göstermek istediğim şey ise aslında takvimle alakalı. Takvimde artık etkinliklerin olduğu günler, yani etkinlik atadığınız günlerde o güne ait hangi takvimse, örneğin bu sarı şu anda bende gördüğünüz gibi aile albümü. Dolayısıyla aileyle alakalı organizasyonları burada oldukça fazla görebiliyorsunuz. Burada örneğin bir tane mavi bir küçük simge görüyorsunuz. Benim check-up randevum varmış mesela. Bu benim kişisel bir randevuma, kişisel bir takvimime eklendiği için yine burada görüyorsunuz. Oldukça düzgün bir şekilde buraya listelenmiş, görsel olarak oldukça fazla değişiklik var burada da. Bir başka detay ise aslında benim yıllardır es geçtiğim bir detay. Mesela gelen kutusunda aile içi eklenen yeni etkinlikler burada görülüyor biliyorsunuz. Bunların hepsine çok uzun bir liste de olabiliyor. Tamam diyerek kapatabiliyorsunuz. Ancak bu tamam yazan yerlerin birine basılı tuttuğunuzda tümüne tamam deme şansınız da var. Açıkçası bu yeni mi geldi, daha önce de var mıydı? Tahmin ediyorum daha önce de vardı ama ben hakikaten keşfedememiştim bunu. Benim gibi keşfedemeyenler varsa böyle bir imkan da var. Tümüne tamam diyerek bütün etkinlikleri gördüm diyebiliyorsunuz takvime.
Aslında etkinlikte bu sistemi çok cazip kılan özellikler Apple Intelligence diye adlandırılan Apple'ın yapay zeka sistemiydi ve ChatGPT ile olan işbirliğiydi. Ancak şu anda bunlar kullanımda değil, sisteme entegre edilmiş durumda değil. Bu ilk betada da bunu beklemiyordum açıkçası. Önümüzdeki dönemlerde bu özellikler sisteme dahil edildiğinde kullanım açısından çok daha faydalı bir cihaz haline geleceğini düşünüyorum. Çok daha faydalı bir ürün haline geleceğini düşünüyorum. Tabii çeşitli söylentiler var. Örneğin X platformunda Elon Musk eğer ChatGPT sistem geneline entegre edilirse bu telefonları kendi şirketinde yasaklayacağını, hatta ziyaretçilerin de telefonlarını toplayıp bir kutuya koyacağını ve orada saklayacağını söyledi. İlginç ilginç tespitler var. Tabii detaylar nasıl, ne şekilde çalışacak bunları ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. En azından birkaç özellik size hitap ediyordur. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.